Şu dakikadan itibaren Türkiye'nin siyasal hayatında AK Parti diye bir gerçek var. Bugün Türk siyaset tarihine hizmete sevdalı insanların kurduğu AK Parti'nin doğum günü olarak geçecek. Ve bugünden sonra Türkiye'mizde artık hiçbir şey eskisi gibi olmayacak.
Eskisi gibi olmayacak.
Minute. Well, you know, One minute. Olmaz. One minute. Okay.
Dünya beşten büyük.
Milletimizle birlikte boşuna terennüm etmedik. Yağan yağmurda beraber ıslandığımız gibi açan güneşte de beraber ısınacağız. Bizi izlemeye devam edin.